My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's strange love. I'm losing my mind, feeling that kind of love. I feel like a deep hole. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, 'cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you.
UNITED COLORS OF Benetton'un açılışındayız. Hoş geldiniz. UNITED COLORS of Benetton Kıbrıs halkının zaten çok sevdiği bir markaydı. Biz de bu markayı tekrardan Kıbrıs halkıyla buluşturmaya karar verdik. Renklerimizle birlikte, enerjimizle, yüksek enerjimizle birlikte yeni kış koleksiyonunu huzurlarınıza sunduk. Tabii sürecimiz biraz zaman aldı çünkü Benetton'u bu sefer biz direkt olarak İtalya'dan franchising olarak getirdik adaya. Bu da tabii bayağı bizi zorlu ve uzun bir süreçten geçirdi. Zor oldu ama değdi. Family Store konseptinde açtık mağazamızı. Erkek giyim, kadın giyim ve çocuk giyim olarak. Çocuk giyim eskiden 0-12 yaş sınırlamasındaydı. Artık 0-14 olarak çıkıyor. Mehmet Akif Caddesi'ndeyiz. Dereboyu olarak bilinen caddedeyiz. Orman Dairesi'nin hemen karşısındayız. Öncelikle kalitede iddialıyız. Özellikle İtalyan yünü olan merinolarımızda çok iddialıyız. Çocuk giyiminin renklerinde herkese hitap eden renklerimizde çok iddialıyız. Tüm halkımızı ürünlerimizi görmek için bekliyoruz. Dönüşümlü ürünlerimiz var. Özellikle mont bölümümüzde bazı ürünler bulunmaktadır. Bunlar hem yetişkinde hem çocukta belirli adet pet şişelerin geri dönüşümüyle yapılan montlar hem renkli hem koyu renklerde mevcutturlar. Sustainability dediğimiz sürdürülebilirlik politikasıyla yola çıkarak üretildiler. Mağazamızdaki çoğu şey sustainable'dır, yani sürdürülebilirdir. Yeniden dönüşümü mümkündür. Bu da doğa ve çevre dostu olan bir marka olduğumuzu apaçık ortaya koymaktadır. Hiç kimse ucuz bir ürünü alacak kadar zengin değildir.
Bu cümleyi kurmak istiyorum. O yüzden kaliteden asla ödün vermeyin. Kaliteli bir ürün aldığınız zaman hem çocuğunuz hem aileniz hem kendiniz için onu uzun yıllar kullanırsınız. Uzun zaman tüketirsiniz. Bu hem sizi hem de aynı şekilde markamızı mutlu eder.
When we are fine, we see our sun shining. And on these good times, we know we had something. Don't feel the vibe when we're not floating. Ain't no good time when it's a darker scene. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, 'cause I need my fantasy. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, 'cause I need my
Online satışımız daha başlamadı. Şu anda açılışımızı mağaza olarak başlattık. İleriki zamanlarda online satışımız hedefimizdedir. Şu anda bizi Dereboyu Caddesi'nde bulabilirler. İleriki zamanlarda online sitemizi de halkımıza duyuracağız. Şimdi İtalya bu konuda çok gelişmiş bir ülke. Bize sanki oradaymışız gibi bir sunum yaptılar ve yapmaya da devam ediyorlar. Biliyorsunuz tekstil sektöründe her ürün bir yıl öncesinden hem forecast dediğimiz olay yapılıyor, tahmini gidecek olan ürünler seçiliyor hem de koleksiyonlar seçiliyor. Bunlar hepsi bir yıl. Mesela bir sonraki kış sezonunun ürünlerini şu an biz hazırlamış bulunmaktayız sizler için. Bunları da hazırlarken online kataloglarımızla, ama bu kataloglar bütün tema ürünlerinin ve bize gerçekten oradaymış gibi sunulmasının bunlar kolaylıklarını sağlıyorlar. İleriki zamanlarda tabii ki İtalya'ya ziyaretlerimiz olacaktır. Konseptimiz İtalya'nın bize sunmuş olduğu A+ mağaza konseptlerinden bir tanesidir. Biz burada konseptimizi kurarken halkımıza en üst seviyede, premium seviyede bir konsept sunmak istedik. Bu da A+ mağazanın konseptidir. O yüzden görmüş olduğunuz tüm mobilya, araç gereçler, kullandığımız her şey geri dönüşülebilir maddelerden üretilmektedir. Ürünlerimiz gibidir. O yüzden A+ konsept mağazalarının da her yerde olmadığını belirtmek isterim.
Bazı ülkelerde belirli caddelerde olan mağazalardır A+ mağazalar. O yüzden bunun da ayrıca bir mutluluğunu taşıyorum. Yeni yıl dileği herkes gibi benim de bu yıl Covid'in sona ermesi, herkesin sağlığına dikkat etmesi, kendini koruması ve inşallah 2022 yılında ekonomik olarak daha da refaha kavuştuğumuz, sağlık olarak daha da refaha kavuştuğumuz yılların olmasıdır.